Adem Aktepe, MySQL bölümünün bu ilk dersinde sizlere MySQL kurulumu ve MySQL hakkında kısa bilgiler vereceğim. MySQL ücretsiz bir yazılımdır. Access'ten farkları, Access'e nazaran daha güvenli, daha performanslı bir veri tabanıdır. Access'e göre veri tabanı kullanıcıları daha fazladır. Access'ten bir dezavantaj olarak da sadece görüntülü değildir. Her şey kod ile, bütün tablolar kod ile yazılır. Şimdi MySQL programının kurulumunu inceleyeceğiz. Ücretsiz bir yazılım olduğu için hemen her yerde bulabilirsiniz bu programı. Ben hemen sistemde kurulu zaten ama öylesine bir göstereyim. Bendeki 4.1 sürümü MySQL'in. MySQL'i kurmaya başladığımız zaman zaten pencereler bizi yönlendirecektir. Fazla bir ayar yapmamıza gerek yok. İleri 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 diyoruz sürekli. Ben de kurulu olduğu için ben şey yapmayacağım. İleri ileri dedikten sonra burada install'a basıp yüklüyoruz. Yükledikten sonra bize konfigürasyon ayarları yapılsın mı diye bir pencere çıkaracak. Oraya check işareti koyup ilerliyoruz. Orada da ileri ileri dedikten sonra bize bir şifre isteyecek. Boş da bırakabiliriz. Bir şeyler de yazabiliriz. Oraya root yazıyoruz. İki tane root. Ve tekrar ileri deyip MySQL'imizi kurmuş oluyoruz. Bir de MySQL'i kurduktan sonra bu veri tabanına bağlanabilmemiz için, sistemimizin bu MySQL'i tanıması için MyODBC'yi kuruyoruz. Bunu da yine ücretsiz indirebilirsiniz. MyODBC 3.51. Bunu da aynı şekilde ileri ileri deyip kuruyoruz. Başka bir ayar yapmamıza gerek kalmıyor bunda da. Şimdi gelelim denetim masasına. Denetim masasında MySQL'imizi ODB diyoruz. Yönetimsel araçlara giriyoruz denetim masasından. Veri kaynakları. Burada MySQL ilkten olmayacaktır. Ekleye bastığımızda MySQL ekleyip MySQL ODBC 3.51. Sonra tıklayıp ekliyoruz MySQL'i ve yapılandırma penceresi geliyor karşımıza zaten. Data source name'e istediğimiz yani isim yazabiliyoruz. Description açıklamasına bir şeyler yazabiliyoruz. Server'a localhost, kullanıcıya root, şifreye root diyoruz burada. İstediğimiz gibi değiştirebiliriz tabi, kullanıcı şifre ile root olacak diye bir şey yok. Test yaptığımız zaman OK diyoruz. Artık MySQL sistemimize kayıtlı oluyor. Gelelim MySQL ekranına. Hangi şifreyle kurulum yaptıysak, yani biz root yazmıştık. Burada da root'u giriyoruz ve MySQL ekranımızı açmış oluyoruz. MySQL'de bütün cümleciklerin, SQL cümleciklerin sonuna noktalı virgül konulur. Bu şekilde yazılır. Kodlara bu ders başlamayacağım. Öylesine bir giriş oldu bu dersimiz. Bir dahaki derste kodlarla görüşmek üzere.